AK Parti Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin öncülüğünde AK Parti İlçe Başkanı Bülent Temelli, Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ve AK Parti Yönetim Kurulu'nun katıldığı dernek ziyaretleri tüm hızıyla devam ediyor.
AK Parti'nin hükümette olduğu hiçbir dönem yok.
Dernek ziyaretlerindeki son durak ise Gümüşhaneliler Derneği ile Ahıska Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği oldu. Daha sonra ise AK Parti Bursa Milletvekili Hüseyin Şahin hem yerele hem de Türkiye gündemine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu.
Hiçbir köyde içme suyu isale hatsız bir şekilde akmıyor. Kanalizasyon bir tane Ali Beyköy'de vardı. O da yarım elle yapılmış. Çok iyi hatırlıyorum. Üzerinden kendileri döşedikleri için projesiz, büzler kırılmış. Kanalizasyon diye bir şey yoktu. Öyle bir olgu yoktu. Öyle bir şey bilinmiyordu. Benim il encümenliğim döneminde biz 13 tane köye kanalizasyon yaptık. Sayın Başbakan Yardımcımız anlatır Bülent Arınç. Onun ağzından naklediyorum. Hükümete gelmeden önce, biz iktidara gelmeden önce 2002 yılında o zaman AK Parti'nin 56 tane milletvekili var. Bunların içerisinde ekonomiyle ilgili olanlara görev veriyorlar. Deniyor ki şu anda Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin başlamış devam eden projelerini çıkartın. Kaç tane proje var diye. Ve bedeli ne kadar bittiği zaman diye. Bir rakam sallayın diyorum size. Kaç tane proje olabilir? Hocam sen salla.
100-150 tane falan.
5000 tane proje varmış. Hocam başlamış. Ödenek
Büyük küçük mü yoksa hepsi birden?
yani 5000 tane proje. Bunun içerisinde sulama barajları, içme suyu barajları, havaalanları, köprüler, yollar, otoyollar hepsi. 5000 tane proje.
Konuşmaların ardından vatandaşların sıkıntıları dinlendi.
Doğrusunu yapıyorsun. İşte o.